Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir rengim var. Kahve tonlarında zemini var. Tek renk ipim var kızlar. Sadece zemin renk, e, zemin rengini kullanarak tek sıralı güzel bir tığ oyası modeli çıkardım sizlere. Güzel oldu gerçekten, farklı ve hoş bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle tutabilirsem. Şöyle iki tane model ben yan yana çıkardım kızlar sizlere. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı sizlerle birlikte tamamlayacağız inşallah. Gerçekten güzel, farklı bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizlerin de zevkine hitap edebilmişimdir diyorum ve hanımlar. Hemen şöyle iplerimi toparlayacağım ve modelimize sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battığımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şimdi ben üç tanesini yaptım. Bir tane de sizlerle yapıp, yani ilk başlar gibi bir tane yapıp başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şöyle yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bir, bir tane yuva yaparak başlıyoruz. Hemen ardından bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum kızlar. Ne çok fazla büyük ne de çok fazla küçük olsun. Bir tane örümceğimi yaptım. Tığıma ipimi iki defa alıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi iki defa alıyorum. Aynı tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yanına bakın alt e, dal kısmını tamamladık. Bir zincir çekip oyamızın tersini döndürdük. Hemen şu altı zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, üç oldu. üç tane tepeye minik yuva yaptık. Bir zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Hemen ilk beş zincirle yaptığım yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu birinci kipriğimiz. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Aynı yuvanın içerisine girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, iki oldu. Aynı yuvanın içerisine girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç oldu. Aynı yuvanın içerisine girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dört oldu. Tığımın üzerine dört tane ilmek aldım. Tığıma ipimi alıyorum, hemen ikisini birden kapattım.
Tığıma ipimi aldım, ikisini birden kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini birden kapattım ve başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen ilk aradan kızlar, bunların aralar, aralarında boşluklar var. Tepelerden değil bakın. Hemen dibindeki ilk aradan girip sık iğne ile kapattım. Kenara kiprik yaptık. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. iki oldu. Son aradan girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. üç oldu. dört ile başladık, üçe düşürdük. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tekrar başlangıç noktamıza geldik. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine ilk aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Hemen son aradan giriyorum. Bakın son aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım ve tığımın üzerinde iki tane ilmek oldu. dört, üç, iki olarak azalttık. İkisini birden çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tepedeki son ara boşluktan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı noktadan girdim. Tepeye iki tane kiprik yaptım yan yana. Şimdi buradan şu oyamızın gidiş yönüne doğru aşağı ineceğiz kızlar. Hemen bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. İkisini bir kapattım. Bu taraftaki kipriğin karşısına da kiprik yaptım. Bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içerisine girip kapatıyorum. Bir alt yuva, yani ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Ve buraya da ilk başlarken dört tane zincir çekip yuva kiprik yapmıştık. Onun da karşısına bu tarafa yapıyoruz kızlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Ve birinci e, motifimizi, e, dalımızı tamamlamış olduk. Hemen bir zincir çekiyorum. Ortadaki ikinci beş zincirle yaptım. Yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım yine. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu birinci kipriğimiz. Tığımdaki birinci ilmeğim yine. Girdim aynı yuvadan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım iki. Girdim aynı yuvadan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım üç. Girdim aynı yuvadan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım dört. Tekrar tığımın üzerine dört tane ilmek aldım. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini birden çektim, kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini birden çektim, kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini çektim, kapattım ve başlangıç noktamıza gel- geldik tekrar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen ilk aradan girip sık iğne ile kapatıyorum.
Köşe kipriğimizi yaptık. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. iki oldu. Son, son aradan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. üç oldu. dört ile başladık, üçe düşürdük. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yine ilk aradan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tığımdaki birinci ilmeğim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Son aradan giriyorum. Tığıma ipimi aldım, kapattım. Tığıma taktım. iki, ikiye düşürdük. İkisini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Kapattım. Uç noktadan girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı noktadan tekrar girip kapatıyorum ve tepeye iki tane kiprik yaptım. Hemen gidiş yönüne doğru bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Kapattım. Bir alt yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Son ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ana yuvama girip bunu da kapatıyorum ve ikinci dalımızı da tamamladık. Hemen buradaki sonuncu yani üçüncü dalıma giriyorum kızlar, bakın. Bir zincir çekmeyi unutmayalım. Özür dilerim. Bir zincir çekip üçüncü yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım tekrar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ana yuvamdan girdim, kapattım. İlk köşenin ilk kipriğini yapmış oldum yine. Tığımdaki birinci ilmeğim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz kızlar. iki, üç ve dört. dört tane tığımın üzerine ipimi, ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. İkisini bir kapattım. İkisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk aradan girdim, kapattım tekrar. Tığımdaki birinci ilmeği, sıradaki aradan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Son aradan giriyorum ve üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım, ikisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlk aradan girdim, yine kapattım. Tığımdaki birinci ilmeği, son araya giriyorum, ikinci ilmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepede kapattığım son yuvaya girip Sık iğne ile kapatıyorum birinci kipriğim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar girip kapatıyorum. Tepeye iki tane kiprik yapmış oluyorum. Hemen hiç boşluk bırakmadan bir alt yuvaya giriyorum. Bakın oyamızın gidiş yönüne doğru aşağı doğru ineceğiz şimdi. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Ana yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çektim kızlar. Ve şu köşeye bakın, şu dörtlü trabzan yapmıştık. Tam şu köşeye girip sık iğne ile kapatıp oyamı sabitliyorum buraya. Tekrar bir örümcek, bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yapıp bu taraftan da bir, iki, üçüncü tığ battımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bakın oyamızı tamamladık. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. bir, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. üç, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. dört. Şimdi dörder zincir çekerek dört tane tığ battının üzerine kiprik yapıyoruz. Tekrar örümceğimizi yapıp tığımızın üzerine ipimizi iki kere alıp dörtlü trabzan yaparak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Ben burada ipimi koparacağım artık. Bu şekilde yazmamızın etrafını ip koparmadan sıralı bir şekilde modelimizi tamamlıyoruz kızlar. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. İplerimi temizledim. Gerçekten güzel bir model oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın yazmamızın üzerinde de çok zarif, çok hoş durdu. Kamerada nasıl duruyor bilmiyorum ama gerçekten yaptığınıza değecek bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. En azından bir tane model mendilinizin köşesine çıkarmanızı tavsiye edebileceğim sıralı hoş bir tığ oyası modeli oldu kızlar. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle bir yakından ekran resmiyle veda edelim.